O var emşo daha basmış kerda.
Ha?
Bugün köyü basmışlar bu gece. Kim basmış bilmiyorum. He.
Allah Allah.
Köyü basmışlar.
Ne?
Sizin evi bir şey bastılar mı?
Ya ne basmışlar ya? Kim basmışsa onun anasını siksin ya.
Diyorlar gelmişler va
E tabi ya, tüm lanet olsun ona.
Vadin amcamın evini basmışlar.
Ahir zamanıdır ha.
Vadin amcamın evine basmışlar.
Basmışlar.
He.
İyi iyi. O, o müstahaktır. İyi ki basmışlar.
Sizin evi sizin evi basmadılar.
Neden basmışlar? He?
Sizin evi basmadılar.
Yok ya. Allah Allah. Sen onları... Ya ben sana bir şey nasihat ediyorum. Sen kedikleri buraya getirirsen senin kafada olsun. O benim bostan, ben onun çevirmesi daha almamışım.
Ama
Ha. Alırım daha serbest bırak nereye gider.
dikkat et ha, gelmişler bugün köyü basmışlar bu gece.
Er.
Ha?
O
Tekin Gül'ün evini basmışlar.
tekine de koymuşlar.
Ha onlar
Tüm lanet olsun ulan sen. Ulan sen ne adamsın ya. Allah Allah Allah.
<laughs> gitmişler Hazima Gül'ün evini de basmışlar.
He, he, Hazimi Haşimi.
He.
Ya o zavalidir ya.
Ya.
Kaçken ona basmasaydı.